Yatırımcı kardeşlerim hoş geldiniz. Merhabalar. Bugünkü dersimiz arkadaşlar iz süren stop. Bunu mutlaka yapmamız lazım. Yani gün içi alıp satıyorsanız bunu kesinlikle yapmanız gerekiyor. Pardon. Şimdi hemen biz notlarımızı okuyalım. Ondan sonra nerelerde kullanacağız, nasıl yapacağız, uygulamalı bir şekilde bunlara da adım adım anlatmaya çalışalım. İz süren stop yani hareketli zarar durdur arkadaşlar. Hare-, fiyatı hareket edi-, fiyatı hareket, e, hareketi takip ediyor bu arada. Evet, biz alımlarımızı nasıl yapıyoruz? Duygulardan uzak, kurallara bağlı. Kuralları öğrendikten sonra e, ona göre hareket edeceğiz. Duygulardan uzak bir şekilde trade yapacağız. Uygun karı gördükten sonra kabul edilebilir zarar oranı ile kar marjından daha fazla nemal alıyoruz. Yani şöyle bir şey, on bin liralık bir hisse aldınız. Gördünüz, baktınız yüzde iki, yüzde üç yaptı. Yani bir beş yüz lira falan bir karınız oldu. Ama hisse sürekli artıyor. Yani borsada çok iyi, iyi o gün zaten endeks yükseliyor. Arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. Yani biz beş yüz lira kar aldık. Yani kırk yılın başında bir kar aldık. Bunu da kaçırmayalım deyip hemen satmak e, zorunda kaldığınız zaman burada bir elli lira riske giriyorsunuz. Diyorsunuz ki yani bir elli lira aşağıya kaydığı zaman, daha çok detaylı anlatacağım şimdi uygulamalı. elli lira aşağıya kaydığı zaman benimkini satsın ama şöyle bir şey var. beş yüz lira oldu, altı yüz oldu, yedi yüz oldu. Tam tavana kilitleyecek hisse. Mesela dokuz yüz oldu karınız, dokuz yüzden sekiz yüz elli indiği zaman otomatik satıyor. Yani orada karınızı arttırmış oluyorsunuz. Yani tam satmayın. Yani bir iki kademe böyle şey koyuyoruz biz orada. Hareketli stop koyuyoruz. Bırakın gitsin yukarı. Yukarı gitmiyorsa da biraz yukarı gitsin. Ondan sonra düşüyorsa hemen düşüyorsa da kendi satıyor zaten. Evet, başarılı bir alım destek, destekten stratejiyle birleştirdiğinde portföyde gözle görülür artış sağlar demişiz. Yani başarılı bir alım derken biz arkadaşlar alımlarımızı desteklerden yapıyoruz. Yani çoğunluğun aldığı yerden zaten. Bunları sürekli anlatacağım. Zaten bir video hazırlıyorum. O da bir ayımı falan aldı. O strateji üzerinden gideceğiz. Bunu sürekli söylüyorum ama bir ay oldu. Yani çok net bir şey şekilde çıkartmam için o stratejiyi bayağı bir uğraştım. Onu en kısa zamanda zaten bir iki gün içinde yayınlayacağım. Evet, beş. Hareketli stop loss ve kademeli hareketli stop loss ile tuzaklardan korunur demişim. Bunları şimdi okuyorum ama anlatacağım tabii ki. Ee, bir de tavan yapmış hisseleri alınırken mutlaka kullan demişim. Arkadaşlar mesela tavan yapıyor. Ya birkaç tavanda ben yakalarsam değil mi? Yani bir on bin lira yatırsak, yani iki tavan yakalarsak bin bin iki bin yapar. Allah bereket versin diye giriyoruz bazen ama tavan yaptıktan sonra oluyor, ne oluyor? Bakıyoruz sabah onu bir geçe bir bakıyoruz hisse eksi iki olmuş, eksi üç olmuş.
Ee, ekrana bakamıyoruz, yetişemiyoruz. Çünkü biz baktığımızda zaten veriler bize, e, sizin aracı kurumlarda, bankalarda veri satın almadıysanız e, on beş dakika gecikmeli geliyor size. Sadece al sata tıkladığınız zaman siz e, o şeyi, hissenin o anki e, fiyatını görebiliyorsunuz. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Şu tavan yapmış hisseyi arkadaşlar e, üzerinde durayım çünkü o herkes zıplıyor. E, onu da zarar etmeyelim. Şöyle bir şey var, arkadaşım gönderdi gruptan da benim. Bu çok işliyor. Bunu bir okuyalım. Bunu bir anlamaya çalışalım. Arkadaşlar sabah tavan olursa satın, akşam tavan olursa tutun. Yani sabah tavan olursa tamam mı? Satın ya da yanaşmayın arkadaşlar. Akşam tavan olursa tutun. Şöyle oluyor. Direkt tavan açmışsa şu an mesela Malt vardı herhalde turizm e, hissesi. Direkt yüzde on açtı tavan. Mesela o şeyde bu dört gün sonra, üç gün sonra şey borsa açıldıktan sonra, pazartesi borsa, borsa açıldıktan sonra yine baksan, bakacaksınız Malt e, yine yüzde on açılmış. Yani akşam tavan oldu çünkü. Açıp kısa bir sürede tavanı kilitlerse gün bitene kadar tavan bozma ihtimali var. Arkadaşlar burada da tavanda e, duran bir hissede böyle bir şey oluyor bazen. Akşama doğru da e, kar almaya çalışıyorlar. Orada tavan bozuluyor. Tavan bozulduktan sonra da bazen eksiye kadar gelebiliyor. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Evet, akşam tavan olursa ertesi günde devam etme ihtimali çok yüksek. Onun için mutlaka işte on liradan aldığınız hisseyi mesela dokuz doksan beşte sat diye beş kuruşluk bir e, kademe yapıyoruz biz aşağıya. Hareketi stop koyuyoruz. Mesela düştü mü? Düştüğü zaman satıyor. Mesela on lira on kuruş oldu. on lira yirmi kuruş oldu. on lira otuz kuruş oldu. on lira otuz kuruştan geri yirmi beşe düştüğü zaman direkt otomatik satıyor bu sefer. Tavana mutlaka bu e, iz süren stopu, yani hareketli zarar doldur emrini mutlaka vermeniz gerekiyor. Biraz daha detaylandıralım şimdi. Evet. Evet, iz süren stop. Bir trende bağlandığınızda trend çizmeyi arkadaşlar bu işin teknik e, analizin tek şeyi e, trend çizmek. Bu arada onu söyleyeyim. Şimdi ben e, şu, neyse çok fazla uzatmayayım. Hemen başka konulara dalmayalım. Evet, iz süren stop bir trende bağlandığınızda trendi takip etmenize yarayacak önemli bir trend sistemidir. Kârda otur bekle. Arkadaşlar bu kârda oturup beklemek gerçekten çok zor. Yani zararda bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Dayanamadığımız zaman artık o acı arttığı zaman, dozajı arttığı zaman satıyoruz. Mesela orada eksi yüz lira, eksi iki yüz lira gördüğümüz zaman satmıyoruz ama eksi altı yüz, eksi yedi yüz, eksi bin olduğu zaman böyle bir yüzde on zarar ettiğimiz zaman satıyoruz. Ama kârda duramıyoruz. Yani kırk yılın başında bir iki yüz üç yüz lira kâr gördük. Hemen sat, hemen satmaya çalışıyoruz. İşte bu bunu önlüyor. Yani daha çok kâr, daha az zarar önlüyor. Hatta şöyle yani e, burada işte hem karınızı arttırıyor hem de ana parayı koruyor. Evet, alım sonrasında kar etmeye başlayan yatırımcı kar hanesindeki rakamlar büyüdükçe stres, stres yaşamaya başlar. Evet, o stresi, stresi herkes gibi biz de yaşıyoruz.
Çünkü genelde bu yatırımcılar daha önceden sağlam zarar etmişlerdir. Herkesin yaşadığı bir psikoloji. Zarar etmeyi hiç kimse sevmiyor. Ee, işte kar gördüğümüz zaman da hemen satmak istiyoruz. Evet, ya düşerse kazanmışım işte neden kazandığımı geri vereyim diye içinden bir ses duyarsa işte bu <laughs> sıkıntılı bir durum oluyor. Evet, satmam gerek çünkü kar cebe yakışır. İşte bu her zaman olmuyor işte arkadaş bu. Daha çok bence daha çok kar, daha çok kar cebe yakışır sistemi bu. Evet, stres altında verilen kararlar sağlıklı olmuyor. Çantadaki kuş daldaki kuştan iyidir mantığıyla hemen satış yapılıyor ve piyasadan çekiliyoruz biz. Bir bakıyoruz tavana kilitlediğimiz zaman ağzı açık bakıyoruz, arkasından el sallıyoruz. Evet, öyle bir sistem oluşturmalısınız ki diyor e, alet, e, bu hocamız. Size trendin bittiğine dair net sinyaller gelene kadar, trendin sonuna kadar pozisyonda tutsun. Bu uzun vadeli yatırımcılar için geçerli olduğu gibi günlük alsatçılar için e, de geçerlidir diyor ama günlük alsatçılar için daha geçerli bence. Evet, başarılı traderların mutlaka bir çıkış sinyali vardır. Piyasayı acemiler açar, ustalar kapatır. Arkadaşlar bu sözü mutlaka unutmayın. Gerçekten de piyasayı her zaman alımlarda acemiler açar, ustalar da bir yerde kapatır. Bunun şiştiğini anlar veya düşeceğini anladığı zaman o sinyalleri net alır. Onu şimdi uygulama, e, şunu okuduktan sonra hemen anlatacağım, göstereceğim çünkü. Evet, ustalar kapatır diyor. Evet, karınızı belirleyen piyasada uzun süre kalmanızı sağlayan satım yeridir. Alım yeri önemli ama satım yeri daha da önemlidir. Evet, gerçekten arkadaşlar aldık. Yani ne zaman satacağımızı gerçekten bilmiyoruz. Ee, bence satım yeri alım yerimden çok çok daha önemli. En azından destekte aldı, alacağız ama birinci dirençte mi satacağız, ikinci dirençte mi satacağız, ne zaman satacağız, bunu çok iyi karar vermemiz gerekiyor. Bunu da trend zaten haber veriyor. İz süren stop konusunda uygulanan bazı yöntemler var. Piyasanın volatilitesine göre fiyatta görülen yükselişlerle belirlediğiniz bir referans noktasından aşağıda oluşmaya başladıysa satış yapmak. Onu da şunu okuyalım, hemen göstereyim onu. Donchian kanallarından yararlanarak, Donchian kanalları biraz Bollinger Bandına benziyor arkadaşlar. Bu da bir indikatör. Güzel bir indikatör. Onu da hemen tanıtayım. Ama tabii ki onu ayrı bir e, videoda çekmemiz lazım ayrıntılarını görmemiz için. Donchian kanallarından yararlanarak fiyat üst Donchian kanalından uzaklaşmaya başladığında diğer teknik indikatörlerden gelen teyitlere göre satış yapılır. Yani bakın arkadaşlar, özellikle diyor ki yani bir tane indikatörlerle karar vermeyin. Yani ben oradan mesela C C I değil mi? C C I'de demiştim işte şu yukarı çıkarsa, R S I'de yukarı çıkarsa, trend yukarı çıkarsa, şöyle yaparsa üç dört tanesinden böyle onay alıyorum. Yani şöyle düşünün. Yani bir iş yapacaksınız. üç tane uzmandan, dört tane uzmandan okey almadığınız sürece ne bir hisseye girin ne bir hisseye çıkın. Yani indikatörlere de böyle bakmanız gerekiyor. Evet, fiyat yeni en yüksekler yapmadığında, yani sürekli tepeler yapacak arkadaşlar. Sürekli bir teke, tepeler yapacak. Tepeler yaptıkça ee, siz orada kalmanız gerekiyor. Nasıl olur? Şunu bir hemen okuyayım. Uygulamanı anlatmazsak kafalara yerleşmez. Fiyat yeni yüksekler yapmadığında tepelerde görülen konsolidasyon bölgelerinde momentum ve hacim tabanlı indikatörlerden gelen sat sinyallerini değerlendirmek gibi. Biraz karışık gibi gözüküyor ama yani
Fiyatlar e, yeni en tepeler yapmadığı zaman demiştik arkadaşlar.
biz trendimizi bu şekilde yapıyoruz değil mi? Mesela solda yeni en tepeler yapıyor. Ee, tepeler, tepeler ve dipler yükseliyor. Biz yükseliş trendinde olduğunu biliyoruz değil mi? Bir de düşüş trendinde şöyle bir şey var arkadaşlar. Düşüş trendinde değil mi? Tepelerden çiziyoruz. Bakın. Yükseliş trendinde diplerden çiziyoruz arkadaşlar. Bu çizginin üstünde gidiyor mu fiyatlar? Benim için önemli olan o. Yani bu çizginin üstünde gidiyorsa tamam, sağlıklı bir yükseliş var. Buralara değdiği zaman da ben buralardan alım yaparım. Destekler, yatay destekler bunlar. Burada da düşüş trendinde sürekli buraya vuruyor kafasını. Kafasını vurdukça aşağı düşüyor arkadaşlar. Eğer bu çizginin üstüne çıkmadığı sürece ben alıma girmiyorum. Çünkü ne zaman duracağını da bilmiyorum. Evet, şöyle bir şey. Yani kırılma diyoruz işte, bu sürekli bahsettiğim, bir aydır uğraştığım bir ders var. Bununla ilgili bir video çekiyorum. Bayağı bir sıkıntılar var çünkü net bir sinyal almak için uğraşıyorum size. Onu anlatacağım. Evet, bunu geçtikten sonra hemen şuradan şöyle yapalım. Hemen ee, evet, Osmanlı yatırıma geldik. Şimdi özel emirlere girdim ben. Arkadaşlar bankalarda bu yok. Çoğu yatırım hesabında da yok. Eğer e, sizden komisyonu dört yirmi beş alıyorlar. on binde şey, on binde dört, dört lira yirmi beş kuruş alıyorlar. Eğer bunun düşüğü siz, sizin çalıştığınız yatırım yatırımcı e, kuruluş veya banka bunun altındaysa değiştirmeyin. Çok mesaj geliyor biz Osmanlı'ya geçelim diye. Ee, Osmanlı'ya geçebilirsiniz. Ee, şöyle bir şey. Hem düşük komisyonlu hem de e, verdiği hizmetler çok iyi arkadaşlar. Ama dediğim gibi on binde dört yirmi beş alıyor. Eğer bunun düşük, sizinki düşükse hiç geçmeyin. Evet, hareketli zarar durdura geliyorum burada. Emir girişi yapıyorum. Bunu hem portföyümde hem de e, hissem olmayan daha yeni hisse alacağımda yapıyorum. Ama biz ilk önce biz portföyümüzü girelim. Evet. Mesela bizim şimdi ne var bizde? İş G O var yedi bin iki yüz lot. Ben ekrana bakamıyorum arkadaşlar. Mesela sabah işim oluyor. İşe gidiyorum. Bunu atıyorum iki üç gün. iki gün ben ekrana bakamayacağım. iki gün ekrana bakamayacağım. Benim aldığım şu an alış iki elli dört, iki, iki elli dört satışta. Bunun ben beş kademe oran ile hareket durdur diyor. Yani yüzde bir, yüzde iki benim için çok yüksek rakamlar. Onun için ben fiyat adımını seçiyorum. Fiyat adımında da beş yapıyorum. Hatta altı yapayım. altı kademe aşağı düşerse bir kademe alış satış, yani spread makas dediğimiz şey olursa altı kademe altında ne oluyor? iki, iki kırk sekiz, iki kırk sekiz mi arkadaşlar? iki kırk sekizde, iki kırk sekizde benim düşerse eğer satacak. Direkt düşerse satacak. Ama şöyle bir şey var. <clears throat> Alış satış arasında bir kuruş fark olduğu için ben altı yaptım ama beş kademede satabilir. Mesela şu an iki seksen oldu. İşte açıldığı zaman borsa iki seksen iki seksen oldu. Sürekli yükseliyor. iki seksen beş oldu. iki doksan oldu. iki doksandan bir anda iki seksen beşe indi. İşte bu beş altı kademe düştüğünde, sürekli yükselişten sonra bir düştüğünde orada hemen satacak. <clears throat> Sanırım anlatabildik. Bunu da onayla diyoruz. Evet, onayla dedik. Kar al zarar durdur emrini ben, yani hareketli zarar durdur aslında bu. Şöyle yapalım. Tekrar gelelim. Özel emirler. Hareketli zarar durdur. Emirlerime bakalım. Onaylamış mı? Portföyden. Evet arkadaşlar, burada hareketli zarar durduru satım piyasa limitli emirle, piyasa limiti emirle iki gün boyunca arkadaşlar ben ekrana bakmasam bile bu karını alacak. Eğer zarar ederse de çok az bir zararla çıkacak. Eğer kar ederse de mutlaka o kardan işte beş altı kuruş aşağıda o kendi kendine satacak. Evet, bunu anlattık. Donchian kanallarına pek girmek istemiyorum. O çok ayrı bir konu. Donchian kanalları arkadaşlar orada geçtiği için şöyle yapıyorum. Aynı, aynı bu da Bollinger bandı gibi. Bunun dışına, dışına çıktığında satıyorlar arkadaşlar. Veya aşağıya uzaklaştığında şöyle yapalım. Burada mesela çıkmış mı? Kanalın yukarısına çıktıysa satış verir. Yani şurada mesela uzaklaşmış, aşağıya doğru gidiyor. Şu orta kanalın altına düştüğü zaman zaten satış yapılır mutlaka. Bir önceki, bir sonraki dersimizde de bunu anlatalım. Veya bir paçal var. Birkaç konu anlatalım. Ondan sonra buna gireceğim. Arkadaşlar işte burada e, şu trend çizgisini çiziyorum ben. Şu trend çizgisini çizdikten sonra ben hisseyi ne zaman girebilirim? Şunları bir silelim. Donchian kanallarını. Şu trend çizgisini ben tepelerden atıyorum. Özür dilerim. Şu olacak. Şurada. Şu tepelerden atıyorum. Bu tepe, bu benim trend çizgimin üstüne çıktığı an ben şuralarda şurada alım yapıyorum. Şöyle göstereyim.
Şundan veya şundan sonraki mumda ben alıma giriyorum sürekli. Sistem bu. Bunu anlatmaya çalışacağım inşallah. Bir iki ders sonra. Umarım anlatabilmişizdir arkadaşlar. Hareketli zar- bunu kendinize alıştırmanız lazım. Alışkanlık haline getirmeniz lazım arkadaşlar. Ee, zarar çünkü en düşükte tutuyor. Burada da zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Şeyde M A C D sıfırın üstüne çıktığında bana alım sinyali vermiş. Görüyor musunuz? Sıfırın altında dolanıyor dolanıyor. Zaten şurada bir satış vermiş. Şurada yeşil aşağıyı kesmiş. Zaten net satış vermiş. Sonra zaten sıfırın altına düştükten sonra zaten kaç diyor bana o hisseden. Sıfırın altında geziyor. Ben saatlik bazda bakıyorum bu arada alırken ve en, en düşük on beş dakikalık periyotta bakıyorum. Yani şurada. Şuradan periyotu değiştirebiliyorsunuz. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Ee, teşekkür etmek isterseniz beğeni tuşuna basabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.